Canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Umarım her şey yerli yerince devam ediyordur. Şimdi bugün sizlerle birlikte çok tatlı, bir tık da sinir bozucu çarpanlara ayırma sorusu ile karşınıza çıkmak istedik. Bu soruyu al A Y T matematiğin ikinci, üçüncü, beşinci sorusuna koy. Hiç sırıtmadan öğrenciler bildiğin denklem çözme sorusu gibi çözer ama çoğu öğrenci patlar. Neden olduğunu soruda göreceksiniz. Bu soruyu çöpe atmıyoruz, tamam mı? Önce sizler durdurup çözmeye çalışıyorsunuz. Sonra doğruluğunu teyit etmek için bizlerden deniyorsunuz. Hadi bakalım, daha fazla uzatmayalım. O zaman ne yapalım? Sorunun çözümüne geçelim. X reel sayı olmak üzere on altı bölü x eksi sekiz bölü x kare artı dört bölü x küp eksi iki bölü x üzeri dört artı bir bölü x üzeri beş eşittir otuz iki denklemi sağlanmaktadır. Ne güzel. Buna göre x değeri kaçtır? Kaç buldun? Aferin. Şimdi en büyük dereceli terimim kaç? X üzeri beş, doğru muyum? Şimdi yukarıdaki gördüğüm bütün denklemi x üzeri beş ile bir çarparak yazalım bakalım. on altı x üzeri beş bölü x eksi sekiz çarpı x üzeri beş bölü x'in karesi artı dört çarpı x üzeri beş bölü x küp eksi iki çarpı x üzeri beş bölü x üzeri dört artı bir çarpı x üzeri beş bölü x üzeri beş eşittir. otuz ikiyi çarpmayı unutursak patlarız. otuz iki hocam hocam otuz iki çarpı x üzeri beş şeklinde getirmiş olduk. Yukarıyla işimiz bitti. Birazcık şurayı büyüterek işlem yapalım. Şimdi bu kısımdan on altı çarpı x üzeri dört. Bu kısımdan ne kaldı? sekiz çarpı x üzeri evet üç kaldı. Aferin. Buradan evet dört çarpı x kare. Evet dinliyorum. Buradan iki x aferin. Buradan sadece bir kalmış oldu. otuz iki çarpı x üzeri beşte eklemiş olduk. Şimdi şu arkadaşı şu tarafa gönderelim ve oluşan denklemi de eksiyle çarpalım. otuz iki x üzeri beş eksi geçmişti. Eksiyle çarptığım için otuz iki çarpı x üzeri beş şekline gelmiş oldu. Burada eksi on altı x üzeri dört. Bu kısım eksiydi, artı olacak. sekiz çarpı x üzeri küp. Doğru muyum? Aferin. Eksi dört x kare artı iki x eksi bir eşittir sıfır oldu. Burası ikinin kuvveti, burası ikinin kuvveti, burası da, burası da, ne tesadüf ki burası da ikinin kuvveti. Doğru muyum? Güzel. Burayı iki üzeri beş çarpı x üzeri beş. Burayı evet iki üzeri dört çarpı x üzeri dört. Aferin. Burayı ikinin küpü çarpı x'in küpü eksi ikinin karesi çarpı x kare artı iki çarpı x eksi bir eşittir sıfır. Şimdi bu kısımlarda üslerimiz aynı. Üslü sayılarda hangi özelliğimi kullanmam lazım? A üzeri m çarpı b üzeri m dersem ne olur? A çarpı b üzeri m olur. Doğru muyum? Güzel. Şunu da şöyle yapalım. O zaman bu özelliğe göre yukarıdaki denklemi birazcık daha düzenleyelim. Burası iki çarpı x üzeri beş oldu. Eksi iki çarpı x üzerinde dördümüz var. Artı burası da iki çarpı x üzerinde küpümüz var. Hocam o küp nasıl bir küp? Eksi iki çarpı x, şöyle yapıyorum, kareyi bırakıyorum, artı iki x eksi bir eşittir sıfır. Şimdi bu kısımlarda iki x, iki x, iki x, iki x ve burada da var. O zaman hemen iki x'e ben a diyerek başlıyorum.
Bu kısım a üzeri beş, bu kısım a'nın dördüncü kuvveti, a'nın küpü, a'nın karesi artı a eksi bir eşittir sıfır. Ben a üzeri beşi a üzeri dört artı bir şeklinde yazabilir miyim? Kesinlikle. A üzeri dördü bırakıyorum. A üzeri üçü de şöyle yazmak istiyorum. A üzeri iki artı bir eksi a'nın karesi artı a eksi bir eşittir sıfır. Neden böyle yaptığımı anlamışsınızdır zaten. Bak şurada var, şunlar, şunlar aynı zaten. Okey miyiz? Aferin. A üzeri dört çarpı a üzeri bir eksi a üzeri dört artı a üzeri iki çarpı a üzeri bir eksi a'nın karesi artı a eksi bir eşittir sıfır. Bu kısımda a üzeri dört parantezini alıp buradan a gelip buradan bir gelecektir. Bu kısımdan da a'nın karesini alıyorum. A'nın karesini açtım. Buradan a, buradan eksi bir. Burada da herhangi bir şey yapmıyorum. A eksi biri bırakıyorum ve sıfırı da teslim etmiş oluyorum. Şimdi de a eksi birlerin ortak olduğunu gördüm. Doğru muyum? Güzel. A eksi biri aldım hocam. Şuradan a üzeri dört. Buradan artı a kare. Buradan ne geldi? Evet, dinliyorum. Artı bir. Aferin. Eşittir sıfır. Şimdi bu kısımda yapacağımız işlem o kadar önemli ki çok çok dikkat ederek bakın. A eksi bir çarpı diyorum. Bu kısım a üzeri dört hocam hocam artı a'nın karesi artı bir var ya. Ben buraya bir tane a kare ekleyip bir tane a kareyi çıkartırsam herhangi bir sorun teşkil eder mi benim için? Kesinlikle etmez. Sıfırı bırakıyorum. A eksi bir çarpı a üzeri dörtten bir tane var. A kareden iki tane var. iki a kare. Artı bir ekliyorum. Neden böyle yaptım? Birazdan anlayacaksınız. Eksi a kareyi bıraktım. Hoppa, sıfırı da eklemiş oldum. Sanki şurası a'nın karesinin karesi artı iki a kare var ya. Artı bir de birin karesi var. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi var şeklinde diyebilir miyim? Kesinlikle evet. O zaman a eksi bir çarpı, burayı şöyle yazıyorum. A kare artı birin karesi. Evet, dışarıda ne kaldı? Evet. A kare kaldı. Aferin. Hocam şu parantez çok kötü oldu. Düzeltin lütfen. Teşekkürler. Eşittir sıfır. Şimdi ayrı ayrı içlerini sıfır yapan denklemleri eşitleyeceğim. Artık buradan a'yı yakalayıp yakaladığımız sonucu da x'e götüreceğiz. Oradan da x'i yakalamış olacağız. A eksi bir eşittir sıfır diyorum. A'nın buradan bir geldiğini buluyorum. Burada iki kare fark olduğunu gördüm. Yani a kare artı bir eksi a çarpı a kare artı bir artı a eşittir sıfır diyorum. İkisini de ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. Bu kısmı şöyle yazıyorum. A kare eksi a artı bir eşittir sıfır diyorum. Burayı da aynı şekilde a kare artı a artı bir eşittir sıfır. Şimdi burası çarpanlarına ayrılmıyor. Deltasına bakalım. Sıfırdan küçükse reel kökümüz gelmez. Sanal kökümüz gelir. Hemen bakıyorum. B kare eksi dört A C idi. Değil mi? Aferin. B dediğim şey eksi bir buradan karesi alırsam bir gelir. Eksi dört çarpı A bir geldi. C de birmiş.
Ve topladığımız zaman eksi üç yapıyor. Yani sıfırdan küçük. Buradan herhangi bir reel kökümüz gelmez. Sanal kökümüz gelir. Yani i'li sayılarla uğraşmak zorunda kalırız. Bu da reel kök değildir. Hemen şu kısma bakalım. Yine b kare eksi dört a c diyorum. bir eksi dört çarpı, hocam hocam a yerine bir yazacaksınız. bir çarpı bir. Buradan da eksi üç geldi. Bu da sıfırdan küçükmüş. Yani buradan da herhangi bir kökümüz gelmedi. Yalnızca a'nın bir olduğunu bu kısımdan yakalamış olduk. Şimdi ben a'ya bir demiştim. iki x eşittir bir olur. X dediğim ifade bir bölü iki gelir o zaman. Doğru muyum? Gayet güzel. Buna göre x değerimiz kaçmış? bir bölü ikiymiş. Kocaman kendisine tekrardan teslim etmiş olduk. Umarım soru sizlere güzel şeyler katmıştır ki katacağını düşündüğümüz için sizlerin karşısına böyle bir karmaşık görünen ama bir tık da kolay olan soruyu sizlerin karşısına çıkarmak istedik. Elbette başka çözüm yolları vardır ama içime sinen çözüm yolu buydu. Sizler de başka çözüm yolu bulduysanız aşağılara bir yerlere yazabilirsiniz. Hadi bakalım yavaştan sizi uğurlayalım. Dersinize masa başına dönün ki ne yapın, daha fazla vakit kaybetmeyin buralarda, değil mi? Gayet güzel. O zaman o zaman kendinize çok çok iyi bakın. Masa başında otururken dik oturmaya ve bol su içmeye özen gösterin. Ama bir de havalara aldanıp lütfen ince giyinip terli terli dışarılara çıkmayın ki hasta olursunuz ve günleriniz kötü geçer. Hadi bakalım, hoşça kalın efendim.